Merhaba, bugün bebişler için doğal antibiyotik kaynağı soğan çorbası yapıyoruz. Deprem sebebiyle sokakta biraz fazla vakit geçirdik. Kızımın da burnu hemen akmaya başlayınca aklıma bu çorbayı yapmak geldi. Bir adet soğanı ve bir diş sarımsağı doğrayıp tencereye alıyoruz. Tavuk suyu veya et suyu da ilave edip pişmesi için ocağa alıyoruz. Ben dondurucudaki stok tavuk sularını kullandım. Ayrı bir tencerede bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir tatlı kaşığı tam buğday ununu kavuruyoruz. Pişen soğanların suyundan terbiye harcımıza bir miktar su alıp harcımızı çırpıyoruz. Ben önce birkaç kaşık su ile harcı açabileceğimi düşündüm ama daha sonra tencereyi devirmeye karar verdim. Harcı biraz açtıktan sonra çorbamızı ilave ediyoruz ve blender ile çırpıyoruz. İsteğe bağlı en son çay kaşığı ucu ile karabiber ve kimyon ekleyebilirsiniz. Afiyet şifa olsun.